Merhaba, ben Doktor Ebru Bilge Dirik, Ankara Şehir Hastanesi'nde nöroloji uzmanı olarak çalışmaktayım. Aynı zamanda hastanemiz bünyesindeki hareket bozukluğu polikliniğindeki Parkinson hastalarımızı takip eden hekimlerden biriyim. Parkinson hastalığı, beyindeki dopamin salgılayan hücrelerin henüz bilmediğimiz bir nedenle kaybı sonrasında ortaya çıkan bir hareket bozukluğu hastalığıdır. E, orta yaşlarda ve ileri yaşlarda görülmekle beraber genç yaşta da gördüğümüz, rastladığımız hastalarımız var. Parkinson hastalığında dopamin kaybına bağlı olarak hareketlerde yavaşlama, ellerde titreme, yüzde maske yüz ifadesi dediğimiz donuk yüz ifadesi, yürümede zorlanma gibi bir takım belirtiler görülür. Belirtilerin ayrıntısına girecek olursak, toplumda özellikle en çok bilinen el titremesi Parkinson hastalığında en sık gördüğümüz belirtilerden birisidir. Ancak kafa karıştırıcı olan bir durum, her titreme Parkinson hastalığına ait değildir ve her Parkinson hastalığında da el titremesi görülmez. Yani el titremesi gördüğümüzde mutlaka Parkinson hastalığı aklımıza gelmez. Yine Parkinson hastalığımızda sık gördüğümüz diğer bir belirti ise yine dopamin eksikliğine bağlı ortaya çıkan yürüyüş bozukluğudur. Parkinson hastalığında tipik olan yürüyüş, yürüyüş bozukluğu minik adımlarla ve yavaş yürümedir. Ve yine her zamanki gibi her yürüyüş bozukluğu Parkinson hastalığına ait değildir. Bu konuda da korkmamak lazım. Parkinson hastalığımızın diğer bir belirtisi ise maske yüz olarak ifade ettiğimiz donuk yüz ifadesidir. Hareketlerin azalması ve göz kırpma sayısının düşmesi sonrasında ortaya çıkan bir durumdur ve hasta yakınları tarafından hemen fark edilir. Hastalarımızda nörolojik belirtiler dışında da başka sorunlar da görülebilmektedir. Kabızlık bunlardan en önemlisi. Hastalık başlamadan yıllar önceden başlayabilir, hastalık boyunca da devam edebilir. Kabızlık dışında uyku sorunları da çok görmekteyiz hastalarımızda. Uykuya dalmakta güçlük, uykuyu devam ettirmekte güçlük ya da gündüz aşırı uyuklama şeklinde belirtiler görebilmekteyiz. Yaygın kas ve eklem ağrıları da yine hastalığın diğer belirtilerinden birisi ve en çok bu nedenle nörolojiye değil de fizik tedavi ya da ortopedi doktorlarına başvuru görülmekte ve eğer sinsi belirtiler de varsa Parkinson hastalığı tanısı atlanabilmektedir. Parkinson hastalığı ilerleyici bir hastalıktır. Yıllar içerisinde hastalık ilerledikçe demans dediğimiz bunama belirtileri başlayabilir. Hem yaşla alakalı hem de e, hastalığın kendisiyle alakalı bu belirtilerle karşılaşabiliyoruz. Parkinson hastalığı tanısı koymak için en önemli şey hastanın hikayesi ve bizim yaptığımız nörolojik muayenedir. Bunlarla beraber hastalığın tanısını neredeyse koyuyoruz.
Yapılan beyin görüntüleme tetkikleri, M R ya da tomografi ve kan tahlilleri sadece başka bir hastalık var mı, altta başka bir ikinci neden var mı diye dışlamak için yapıyoruz. Parkinson hastalığının tanısını koyduktan sonra çok çeşitli tedavi yöntemlerimiz var. Bunlardan en sık uyguladığımız medikal tedavi. Medikal tedavide eksik olan dopaminin yerine bir takım ilaçlar kullanarak hastalığın semptomlarını baskılayabiliyoruz ve hastanın günlük yaşam aktivitelerini oldukça düzeltebiliyoruz. Uzun yıllar boyunca bu ilaçlarla hastalarımız çok rahat günlük işlerini yapabilir halde gidiyor. Ancak zaman içerisinde hastalık ilerledikçe yeni belirtiler ortaya çıkabiliyor, ilaca bağlı yan etkiler görülebiliyor. Dolayısıyla ara görüşmelerle ilaç doz değişimi ya da ilaç değişimi ya da ilaç ekleme yapabiliyoruz. Medikal tedavi dışında hastalarımıza yapılabilecek yine güncel olarak bilinen beyin pili uygulaması da seçilmiş özel hastalarda yapabiliyoruz ve gerçekten klinik olarak çok iyi yanıt aldığımız hastalar mevcut. Bunun dışında mutlaka hastalara fizyoterapi desteği, gerektiğinde psikiyatrik destek ve gerektiğinde psikososyal destek de vermek gerekiyor. Sonuç olarak Parkinson hastalığı sinsi başlayabilir. Ancak el titremesi, hareket yavaşlığı ve yürüme zorluğuyla bizim gördüğümüzde kolayca tanıyabildiğimiz bir hastalıktır. Medikal tedaviyle hastalarımızı yıllarca rahat ettirebiliyoruz. Onun için mutlaka böyle bir belirti gördüğünüzde en yakın nöroloji uzmanınıza mutlaka başvurun. Bugün on bir Nisan Dünya Parkinson Günü. Etrafınızdaki Parkinson hastalarını fark edin ve fark ettirin. İyi günler dilerim.